Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz. Arkadaşlar mutfağıma ve YouTube kanalıma on beş gün aradan sonra tekrar görüşmek üzere. Bugün sizlerle güzel bir tarif hazırlayacağım sizlere ve hemen başlamak istiyorum. Şöyle bir paket piliç bageti aldım. Bol suda yıkadım ve şimdi şöyle tencerenin içine boşaltıyorum ve üzerini geçene kadar suyunu ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Bakın tavukları ocağın üzerine koydum, kaynamaya başladı ve on beş yirmi dakikaya yakın kaynattım. Şöyle bir tatlı kaşığıyla suyunu ekliyorum. Bir beş dakika daha kaynatıyorum ve suyunu süzüyorum. Evet arkadaşlar, tavuğu süzdüm. Şimdi bir tane tavayı şöyle ocağa alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, sıvı yağ, bir yemek kaşığı da tereyağını ekliyorum. Erimeye bırakıyorum. Şöyle yağ eridikten sonra şimdi haşlamış olduğum tavuk piliç bagetleri kızartıyorum. Şöyle tavuk bagetleri şu şekil çevirerek kızarttım. Bakın şöyle kızardım. Başka bir tencerenin içine aldım. Şu şekil yerleştirdim. Şöyle tekrar kızarmış tavuk kızarttığım yağı şöyle üzerine boşaltıyorum. Şöyle üzerine bir paket arpa şehriyeyi boşaltıyorum. Şöyle bir çay kaşığı zerdeçalı şöyle üzerine gezdiriyorum. Ve bir çay kaşığı da tuzunu ekliyorum. Daha önce et suyuna tuzu atmıştım ve şöyle dört su bardağı et süzmüş olduğum et suyunu da şöyle içine boşaltıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Bakın suyunu çekmeye başladı. Bir beş dakika kadar kısık ateşte pişireceğim. İyice suyunu çek, çekecek. Soğu birazcık soğuduktan sonra sunum kabına alacağım. Gerçekten lezzeti, kıvamı çok güzel olmuş. Şimdiden deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.